Aziz milletim, saygıdeğer hocalarım, kıymetli kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Artık sonuna yaklaştığımız Ramazan-ı Şerifinizi bu gece idrak edeceğimiz Leyle-i Kadrinizi gönülden tebrik ediyorum. Rabbimizin bin aydan hayırlı olduğunu müjdelediği Leyle-i Kadr'in ülkemizle birlikte tüm İslam alemine ve insanlığa hayırlar getirmesini diliyorum. Yine Rabbimizin ifadesiyle tan yeri ağarana kadar kutlu bir esenlik gecesi olan Leyle-i Kadr'in hepimizin affına, mağfiretine, kurtuluşuna vesile olmasını niyaz ediyorum. Bu mübarek gecede Allah'a açılan ellerin, ona yönelen kalplerin, onu yakaran dillerin muratlarına ermesini Rabbimden diliyorum. Dualarımızın, niyazlarımızın, yakarışlarımızın, hamdlerimizin, tesbihlerimizin, tehlillerimizin ve ezkarlarımızın Rabbimizin makamına ulaşacağını ümit ettiğimiz bu gecenin lütfundan inşallah istifade edebilenlerden oluruz. Rabbimizin sadece kendisi için istediği oruç ibadetini hakkıyla yaparak Leyle-i Kadr'e ve ardından bayrama ulaşanlara ne mutlu. İftarıyla, teravihiyle, sahuruyla gecesi ayrı, oruçlu olarak geçirdiğimiz her anıyla gündüzü ayrı bereketli Ramazan-ı Şerif'in faziletinden istifade edenlere ne mutlu. İnsanoğlunun Rabbinin karşısına günahsız olarak çıkma idealinin hayata geçirme fırsatı olan Leyle-i Kadir'de bu şerefe nail olabilenlere ne mutlu. Kadir Gecesi'nde yenilediğimiz ümitlerimiz bir sonraki vüslata kadar bizim en büyük güç kaynağımız ve dayanağımız olacaktır. Bizi bu yılda Ramazan'a ve Kadir Gecesi'ne ulaştıran Rabbimize hamd ediyoruz. Tabii bu gecenin feyzinden ve bereketinden ancak kalbi hak deryasına açık, kul olduğunun bilincinde ve kulluğunun sorumluluklarını yerine getirenler istifade edebilir. Kendi iç dünyasındaki nefis savaşını Rabbine teslimiyetle barış iklimine döndüren her muttaki Müslüman için bu gecenin değerine bedel biçilemez.
Rabbimden her geceyi Kadir, her gördüğümüzü Hızır bilerek geçirecek bir şuurla hayatımızı sürdürmeyi nasip etmesini diliyorum. Bizim halkımız bu kutlu geceyle ilgili duygularını Ramazan manilerine kadar yansıtmışlardır. Olundu aleme müjde, getirir alemi vecde, ağaçlar ediyor secde, mübarek Kadir Gecesi. Cümle alem mesrur olur, hep günahlar mağfur olur. Cümle yer gök pürnur olur, mübarek Kadir Gecesi. Diğer yandan Kur'an-ı Kerim tilaveti bizim medeniyetimizde Kur'an ayı olan Ramazan-ı Şerif'i hakkıyla ihya etmenin en güzel yollarındandır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam güzel ses Kur'an'ın güzelliğini artırır buyuruyor. Ülkemizin farklı bölgelerinden bu yarışmaya iştirak eden Kur'an bülbüllerinin her birini şahsım, milletim adına ayrı ayrı tebrik ediyorum. Bu sene tüm dünya ile birlikte ülkemizi de etkileyen koronavirüs salgını sebebiyle buruk bir Ramazan geçirdik. Ancak Rabbimizin buyurduğu gibi her zorlukla beraber muhakkak bir kolaylık vardır. İnşallah bu musibetin de üstesinden geleceğiz. Bu mübarek günlerde yoksullarla, mazlumlarla, gariplerle dayanışmasını artıran, ihtiyaç sahiplerine el uzatan aziz milletimizin her bir ferdine şükranlarımı sunuyorum. Önümüzdeki yıllarda Ramazanları tekrar özlediğimiz haliyle yaşama temennisiyle dereceye giren kardeşlerimi yine şahsım, milletim adına tebrik ediyorum. Her gecemizin Kadir, her gündüzümüzün bayram gibi olması temennisiyle hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.